Arkadaşlar selamlar. Saat sabaha karşı üç yirmi sekiz ve beni yine uyku tutmadı. Milyonlarca Türk vatandaşı gibi benim de aklımda aynı soru var ve bu soru beni uyutmuyor. Bu yüzden bugün ChatGPT'ye o soruyu soracağım. Dedim ben bu soruyu sorarken sizler de şahit olun yani. ChatGPT, sana bir şey söyleyeceğim. Avrupa bizi gerçekten kıskanıyor mu?
<laughs> Tabii ki kıskanıyor ya, ne sandın? Her sabah Avrupa'da liderler uyanıp ah keşke biz de Türkiye gibi olsak diye düşünüyorlar, değil mi? <laughs> Şaka bir yana bu aslında biraz abartılı bir söylem. Avrupa'nın Türkiye'ye bakış açısı genelde daha farklı dinamikler üzerinden şekilleniyor. Yani kıskançlıktan ziyade çıkar ilişkileri, stratejik ortaklıklar ve zaman zaman rekabet diyebiliriz. Ama biraz mizah katmak gerekirse evet evet kesin kıskanıyorlar. <laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim. Avrupa'nın gerçekten bizi kıskanabilmesi için nasıl bir durumda olmamız lazım? Hangi sorunları çözmemiz lazım? Sen onlardan bahseder misin? Ben de o sırada uyuyayım da rüyamda Avrupa'nın bizi kıskandığını göreyim bari. İyi geceler arkadaşlar.
Önce gerçek hayatta bazı sorunları çözmemiz lazım. Mesela ekonomik refah seviyemizi yükseltmek, eğitimde ve teknolojide lider olmak, hukukun üstünlüğünü tam anlamıyla sağlamak. Yani aslında buradaki temel nokta değişimi gerçekleştirecek olan iradenin de doğru ellerde olması, değil mi? Yani halkın da bu değişimi talep etmesi ve buna göre bir yönetime destek vermesi gerekiyor. Bu şekilde belki de o hedeflediğimiz noktalara daha hızlı ulaşabiliriz. Bakalım zamanla her şey daha güzel olsun diye. İyi geceler.